Kuşum yanımda. Dün aldığım için şu an biraz beni tanımıyor.
İşe gitti.
Şimdi bu çıkarmayı deneyeceğim. Eldivenlerimle.
Yok mu İzzet'ten haber?
Eldivenle çıkarmayı deneyeceğim. İnşallah ısırmaz.
Dedim İzzet'ten haber yok mu? Aramamış mı?
Bir saniye arkadaşlar. Telefonu konuşuyorum. Şu an çıkarmayı deneyeceğim. Abi böyle yapıyor. Görüyorsunuz.
Devran evde işte okulda bugün özel dersi vardı.
Bir saniye arkadaşlar.
Dişim ağrıyor demiş. Ben de gittim işte onu aldım. Oradan gittim kulaklığımı değiştirdim.
Şimdi seni almaya deneyeceğim.
Hey.
Anladın.
Hatta bir tanesini takmışım, bir tanesini takmadım.
Abi ısırıyordu.
Dedim hatta bir tane takmışım, ikinci takmadım.
Anam.
Alışık değilim ya, kulağım kaşınıyor.
Şimdi bir tutacağım. Ama korkuyorum abi canını acıtacağım diye.
Vallahi gittim bunu şeyinden aldım, sen söyle. Yani yerinden aldım.
Alabilir miyiz seni?
Normalde başka bir yerden geliyor dedim ya.
Yemeyecek herhalde.
Ben bu sefer direkt o dükkana gittim.
Arkadaşlar.
Dedim buradan gene kulaklıkla böyle böyle bir tane verdi bilmiyorum gene.
Yuvasına girdi şu an.
Aynı Devran direkt gitti dükkanı zaten ilk aldığım yer.
Mükemmeliz. Ona bir tane şöyle bir
Dedi biz paramızı almaya gelmişiz, kulaklığımızı aldık.
şuraya bir tane ayna takmıştım.
Yemin ederim hem utandım hem hoşuma gitti.
Şöyle şuraya bir ayna almıştım.
He.
Şuraya bir tane ayna aldım. Şu an onu çıkartıyorum. Kuş yuvasında valla.
He dedim konuştum. İyi evde o da.
Böyle
Kartı bitmiş onda.
taktım. Böyle oldu.
Bu halk kartı yok mu halk kartı?
Bunu taktım.
Süresi dolmuş, yenilenmesi gerekiyor.
Şimdi eldivenleri çıkarıyoruz kardeşim.
Nasıl yapacak onu? 100.
Şu an çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Biraz yem verelim mi? Ne dersiniz?
Limiti 280'e çıkmış. 80 olmuş.
Yemimiz böyle. Arkadaşlar şu an besliyorum. Bir saniye. Şöyle gördüğünüz gibi besliyorum. Size selamı var. Ya kuzum.
Anne şu an benim elimin üzerinde ya. Arkadaşlar şu an çok yiyor. Şu an yiyor elimin üzerinde.
Bugün gittim,
Yiyeceğim mi daha kızım?
Sara aradı.
Arkadaşlar yiyor.
Arada bir akrabalık bağı var diyerekten dedim.
Arkadaşlar şu an doydu muhtemelen.
Yakınlaştım.
Şimdi çıkarmayı deneyeceğim.
Olduğu zaman yapmıyor muydum dedim. Tamam dedim, yaptıklarına ben bir şey demiyorum ama dedim sen isteseydin yapardın dedim.
İnşallah çıkar.
Olmadı biliyorsun, imkanım olsaydı yapardım, kartım bloka olmuştu, şu olmuştu.
Abi çok korkuyorum.
Tamam dedim, bana okuma boş ver dedim. Ben anladım anlayacağımı dedim. Ki benim sağlığım o durumda olmasaydı ben senden tekrar istemezdim dedim.
Abi elimi tuttu. Ayağıyla.
O yüzsüzlüğü tekrar yapmazdım dedim ama iyi.
Evet şimdi yine.
Cevap olarak gülücük gönderdim. İyi misin dedi.
Abi ısırdı.
Bana yaşadın yaşamadın ölmezsin dedim.
Abi yemin ederim çok kötü acıttı ya. Yemin ederim.
He.
Eldiven bile taktım acıtıyor.
He. Dedim sana tek ahım budur dedim.
Aman çıplak el uzatırsam Allah rahmet eylesin.
Gördüm.
Şöyle.
He. Akşam bir de başım ağrıyor.
Böyle.
Hani Şırnak'a gittim ya.
Oğlum.
Stres, üşütme derken baş ağrısı yapıyor ya bende.
Kuşum. Şimdi bunun uykusu geldi herhalde.
Dedi hani sen benim bayramı kutlamayacağım dedim, para vereceğim. Dedi işte, tatiline dedi para ayarlıyorum.
Şöyle arkadaşlar.
Dedim ne kadar dedi, 5000 dedim. Gel lan elini öpeyim.
Ömer.
<laughs> Vallahi. Ay, bayramını kutladık işte. Çok şükür bugün dün iyi gördüm çok şükür.
Ulan. Lan.
Kız diyor Özko diyor ne oluyor bak diyor sen sonunda beni bırakıp gidersen diyor vallahi seni de öldürürüm ha.
Bıraktım.
Dedim az değil.
Arkadaşlar çok kötü sinirlendi daha yeni.
Sabah telefon görüşten önce telefonla görüştük ya.
Geldi. Elimi götürdüm.
Telefon günüydü.
Gel gel ısırdı ısırdı.
Diyor ne giyeceğim?
Şu anda.
Dedim sipariş üzerine giyinmiyoruz.
Mutlu musun?
Önümüze geleni giyip geliyoruz dedim.
Mutlu musun?
Saçını nasıl yapıyoruz dedim. Örgü düşünüyorum.
Abi çıktı çıktı hemen geri.
Yani istiyor.
Bir de kız arkadaşlar.
Aynen öyle.
Kız. Kız az değil.
Kız diyor bak başım bela koyma.
Şu an karnını doyurdum. İki kere yem verdim.
Bir de siyah ya, siyahın da ayrı bir şey inceliği var.
Üçüncü kesi yediğinde yiyecek gibi yaptım ısırdı.
Ayrı bir zayıf gösteriyor. Geç gömleğim bir giydim onu.
Çok korkuyorum ya. Anam ısırıyor da.
Dedim onu da başka bir sefer.
Arkadaşlar ismini Maviş koydum.
Vallahi aklıma gelmedi ya.
Maviş.
Yemin ederim.
Maviş.
Kız şeydir ha öyle. Sen nereden taksiyle geldin?
Yuvasına girmiyor. Şimdi sabahtan beri çubuğun üstünde. Keşke kuşların kafesi değil de böyle gezse orada.
Niye? Niye?
Abi vallahi 2 gündür çıkmıyor kafesten.
Yok bir de sen ver. Mal niye orada duruyor?
Yüksek bir yere çıkacak diye korkuyorum. Kardeşim o çırpınıyor. Ben bunu bir kapağını kapatayım. Sonra şeyini de çıkartayım. Bu uyusun. Çünkü abi çok sinirli şu an. Tırnağını kesiyor herhalde. Lan tırnağını tırnak.
Hı?
Ne bakıyorsun? Şşt! Heh.
Arasın.
Şu an kapatıyorum.
Sen ona tahammül ediyorsun da o mu etmiyor?
Abi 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 hayvan gibisin. Onların.
Babası annesi var mı?
Şu an kapağını kapat. Abi çok sinirli abi, çıkacak.
İlişkileri nasıl?
Çıkacak gibi abi. Çok sinirli şu an.
Hmm.
Çıkabilir. Sakin ol abi. Sakin ol.
Bekar.
Abi şu an şey herhalde ya. Çok sinirli.
Tam kayıp olan bekar.
Şu an şunu zaten çok kötü ısıracak.
Kayıp olan bekar mı?
Muhtemelen şuraya koyayım bazen üstüne.
İyi.
Anam.
Dul.
Şuraya koyayım, üstüne girersin belki.
He.
Evet koydum lan.
Ali'den ses yok mu?
Şöyle şöyle koyayım, bazen üstüne gider. Abi çok kötü ısıracak. Kızdır ya, tabii ben onunla uğraşırım abi. Ben onu geliştirmeye çalışıyorum aslında. Yavrum çık. Çıkmıyor abi. 2 gündür kafesin içindesin. Çık artık. Ben şu an kafesi kapattım, açıyorum.
Değişir mi o? O ancak ömür törpüler. O ancak ömür törpüler o. Bir şey değişmez.
Hala mal mal bakıyor.
Ona bir şey olmaz. Ona hiçbir şey olmaz.
Uyusun abi. Biraz şey yapayım.
Ya diyor üçü 20.
Abi 50 saattir şeyde yap.
Goril.
50 saattir çıkmıyor kafesten. Bakın 20 saattir saat. 5 saat.
Keşke.
Dur lan, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
Yani.
Şimdi 20, 25, 28, 30, 31, 32,
Yani uzun hani şimdi öyle bir davranıyordu ki o kadar süre geçti ya hani diyordu biz diyor yani kim olsa diyecek yani o kadar uğraştım çabaladım karşıma gelse otursa bile yeterli. Ama o hep yalnız kalmanın peşindeydi.
48 saattir kafesten çık. Helal olsun.
Yani ben olsam derim ya sonuçta yanımda ya yetti bana bitti.
Bu aralar dişim çok ağrıyor. Yerlerimizi kafesi açtık. Şimdi ben bunu yerine koyayım. Yani 20 saattir kafeste. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.